Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Amerikan borsası üzerine konuşacağız. Nedir, nasıl başlarız? Borsa deyince neden ürperiyoruz, korkuyoruz? Nasıl bunu daha anlamlandırabiliriz? Tüm detaylarıyla nasıl başlayabilirsiniz? Nelere ihtiyacınız var? Neden Amerikan borsası yapmamız gerekiyor kripto ve Türkiye borsasına göre? Detaylarıyla anlatacağım. Açık açık, net net, sıkmadan göstererek anlatacağım. Arkanıza yaslanın. Belki hayatınızı değiştirecek bir yola girmenizi sağlayabilir bu video. Hadi bakalım. Arkadaşlar, dünyanın para rezervi yüzde altmış bir nokta yedi ile Amerika'ya ait. Yani yüzde altmış bir nokta yedisi Amerika'ya ait. Dünya para rezervinin arkadaşlar çok büyük bir şey. Tek ülke olaraktan dünya para biriminin yüzde ellisi ve üzerine sahipler. Aynı zamanda biliyorsunuz Amerika sadece Amerika'nın para biriminden ziyade Türkiye'de bile dolarla geçiyor. Yurt dışında da dolarla. Çoğu matematik dolar üzerinden oluyor arkadaşlar biliyorsunuz. Aslında dünya para birimi diyebiliriz. Biz de para birimi üzerinden para kazanmak istiyoruz. Çünkü ülkemiz hep yükseliyor arkadaşlar. Tarihten bugüne ve daha da gidecek, çok vizyonlu olmamıza gerek yok bunu görebilmemiz için. Bu sebeple dolar üzerine yoğunlaşacağız. Türkiye'de yaşıyorken, yurt dışında yaşıyorken, mobil çalışıyorken, geziyorken dolar üzerine fokusumuz olacak. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Türkiye borsasının toplam değeri iki yüz kırk yedi nokta yedi milyar dolarmış arkadaşlar. Amerikan borsasında ise on bin kağıttan, yani on bin şirketten sadece Nvidia iki nokta sekiz trilyona sahip arkadaşlar. Bu da Türkiye borsasının on katı demek. Tek bir şirket Türkiye'deki bütün borsadaki kağıtların on katı arkadaşlar. Türkiye borsasında altı yüz elli beş adet, e, şirket bulunuyor. Amerika borsasında on bin ve üzeri bulunuyor. Biz burada formüllerle bize uygun setupları, yani girmek istediğimiz, e, gidişi çıkışı, yatırıma uygun olan setupları bulmamız on bin kağıtta tabii ki de daha kolay oluyor. Ayrıca kriptolar arkadaşlar, kriptolarda toplam kriptoların değeri iki nokta yirmi yedi trilyon. Yine Nvidia iki nokta sekiz trilyona tek kağıt bütün kriptoları geçiyor aslında. Bir diğer kısımda dünya devi olan firmalar var arkadaşlar Amerikan borsasında. Yani aslında batamayacak firmalar diyebiliriz bu işte. Apple, Meta, Nvidia, Tesla. Bu şirketler dünyaya istihdam sağladığı için tüm üretim zincirini lütfen düşünün. Bu tarz şirketler artık batamıyor arkadaşlar. Çünkü çok fazla büyüyorlar ve devamında da hep yükselişe doğru gidiyorlar. Teknolojiyle birlikte gelişen firmalara odaklanıyoruz biz. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. Döviz kazanmak ve bağımsız olmak istiyoruz. Bu çok önemli. Bağımsızlığı açıklayayım size arkadaşlar. Hiç kimse olmadan herhangi bir personel, herhangi bir dükkanın derdi ya da herhangi bir pazar yeri olabilir. Amazon, eBay vesaire. Herhangi bir kargocusu bilmem nesi, artık ne varsa hiçbir şey yok arkadaşlar. Bağımsızsınız. Siz ve orası arasında. Hiçbir dış etmen yok. İşte ya ürünlerim kırılırsa örnek veriyorum, ya ürünlerimi getirirken bir şey olursa, ya ürünlerim taşınırken kargocu bir şey yaparsa ya da diğer sektörlerde ya elemanlar çalışmazsa bilmem ne bilmem ne, bu silsileyi lütfen düşünün. Bunlar yok arkadaşlar. Siz ve burayla ilgili. Bu çok önemli. on yılın üzeri bir girişimcilik deneyimim var. YouTube, YouTube'dan bugüne birçok girişim deneyimim oldu. Biraz geçmişim araçtan görebilir. Son beş yıldır hayatımda bir şeyler değişti ve bundan sonrasında da artık bu deneyimle nelerin önemli olduğunu çok daha iyi anlar oldum.
Bağımsızlık çok önemli arkadaşlar. Bu konunun daha da üzerine değineceğim. Şimdi geldik ikinci bölüme. Amerikan borsasına başlamak için neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Şirket ihti-, şirkete ihtiyacımız yok. Bir kimliğiniz, ikametgah adresiniz, bir banka dokümanınızın olması brokerlarda hesap açmanız için yeterli. Brokerlarda nedir arkadaşlar? Sizler şirketlere yatırım yapabilmek için, kağıtlarını alıp satabilmeniz için aracı kurumlar, pazar yeri diyebiliriz aslında. Türkiye'de yaşayaraktan şirketiniz olmadan buralara kayıt olup Amerikan borsasında işlemlerinizi açabilirsiniz. Para yükleyebilirsiniz, para çekebilirsiniz. Bunların detaylarına ineceğiz. Bunun yanında da bir broker'ın yanında da bir tane yazılım kullanıyoruz arkadaşlar. Burada analizler yapmamız için belli formüller giriyoruz. Bize yatırımımıza uygun kağıtları çıkarıyor hızlı bir şekilde. Amazon'dan gelen arkadaşlar bunu Keepa gibi düşünebilir aslında. Ticaretimizi hızlandıran, adımlarımızı daha sağ yapmamızı sağlayan, belli metrikleri okuyaraktan on bin kağıttan örnek veriyorum yirmi kağıda kadar. Burada kağıt dediğim kısım arkadaşlar şirket olarak adlandıralım. O şirketlerin kağıdını alıyoruz, satıyoruz aslında ürün olaraktan bakabilirsiniz. Buradaki ürünleri, kağıtlarınızı bulmamızı sağlayan kendi hedef formüllerimize göre yazılımlar bunlar. Bir tane bu yazılıma ihtiyacımız var. Bir de broker'a ihtiyacımız var. Bu kadar yetiyor arkadaşlar. Daha tabii bunları daha da güçlendirecek etmen, dış etmenler var. Ama şu an başlangıçta gerekmiyor sizin için. T C iki bini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar mesela bu bizim bir formülümüz. Buradaki formülü biz T C iki bin'da yazıyoruz. Ve buna uygun kağıtları şu sol tarafta şöyle yapayım siz daha rahat görün. Sıralıyor ve daha basit bir görünüme sahip. Amazon'dan gelen arkadaşlar Keepa'dan hakim olduğu gibi klasik. TradingView aslında daha modern ama bu daha klasik, formüllerimizin daha çok sahip olduğu, böyle çok çizgilerin oradan buradan çıkan şeylerin olmadığı, kriptoda bu çok var biliyorsunuz, işte şu indikatörü yükleyin zengin olun falan. Zaten öyle şeylere inanmayın arkadaşlar. Yani öyle zengin olunuyorsa indikatörü yükleyelim. Hepimiz bütün evi barkı satayım ben, parayı oraya yatırayım yani. Ee, asla yüzde yüz kazanmayacağız bu arada Amerikan borsasında. yüzde yüz kazanç diye bir şey yok. Bunun bir formülü yok. Burada kontrollü kayıpla kazanç sağlayacağız aslında. Yani şöyle düşünün. Siz on işlemde yedisini dahi kaybedin. Üçünüz, üçünü kazandığınızda buradaki karınız o üçü yedisini amorti edip üzerine kar da koyabilmek aslında olay. Duygusal burada kontroller gerekiyor. Bunların üzerine de size anlatılar yapacağım. Burada birçok konuya değineceğiz arkadaşlar bu kanalda. Takipte kalın. Şimdi kaç çeşit trader tipi var? Onlardan da bahsedeyim. Swing trader genelde bir gün ve üzeri, bir ile beş gün arası diyebiliriz aslında ortalamada. Bir kağıda bir kağıda yatırım yaptınız. beş güne kadar o yatırımı satıyorsunuz arkadaşlar. O kağıdınızı alıyorsunuz. Yani ona göre bir e, analiz yapıyorsunuz. Ona göre bir setup görüyorsunuz ve ucuzdan alıp pahalıya satıyorsunuz aslında ticaret. Klasik al sat yapacağız burada da. Day trade var. Şu an benim aktif olaraktan yaptığım yirmi dört saat içinde bir günü geçmeyen al satların olduğu, çoğu zaman yarım saat bir saatlik işlemler oluyor. Benim kendimin şu anda deneyimim üzerine. Bu tarz işlemler üzerine yoğunlaşıp kağıt al satıyorum. Kısacası arkadaşlar gün içinde yirmi dört saatin altında yapılan trade tipleri swing trade'de yirmi dört saat ve üzeri bir ile beş gün arası olarak adlandırabilirsiniz. Bir de invest trade var.
Invest Trade'de şöyle çok basit anlatayım size. Mesela mevsimsel olaraktan şöyle düşünelim. Şimdi siz bütün firmalara, dünyadaki bütün firmalara ortak olabiliyorsunuz arkadaşlar. Onların kazançları arttığında bizim de kağıdımız artıyor gibi düşünebilirsiniz. Daha basit anlatmak istiyorum. Şimdi örnek veriyorum. Bir havaalanı şirketleri ne zaman daha çok artış gösterir? Tatil sezonu değil mi? Yani yaz sezonunda. Mesela Invest Trade de buna uygun gibi düşünün. Sezonsal böyle yoğunlaşabilirsiniz. Genel olaraktan burada tabii ki swing ve day trade'e göre günlük ya da işte haftalık değil, daha böyle bir ay ve üzeri yapılan yatırımlar gibi düşünebilirsiniz. Kısa adlandırmak istedim. Ha, bu arada day trade'in bir parantezini açmam gerekirse scalping var bir de. Bu da genel olaraktan işte on beş dakika ve altında al satlar gibi düşünebilirsiniz. bir dakikalık, üç dakikalık zaman çizelgelerinde trade yapabiliyoruz. Invest Trade'de daha sezonsal, daha uzun vadeli. Örnek veriyorum, Apple'ın hep büyüyeceğinizi düşünüyorsunuz ya da giriş yapıyorsunuz ya da Tesla yeni bir araç duyuruyor işte. Duyurusundaki kağıdın artışıyla birlikte siz diyorsunuz ki üç ay boyunca ben o paraya dokunmayacağım gibi bakabilirsiniz arkadaşlar. Uzun vadeli yatırım. Ben genel olaraktan day trader'ım. Invest olaraktan da aslında biraz daha sezonsal, e, yön, sezonsal olarak odaklanmayı seviyorum. Örnek veriyorum işte Airbnb yaz sezonlarında, e, daha iyi. Ya da korona geldiğinde ne oldu arkadaşlar? İşte online eğitim kısımları oldu. Ne oldu? Zoom firması mesela artış gösterdi. Bu tarz dünyanın kriz dönemlerine uygun firmalara yatırım yapmak gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim kendi kafamda belirlediğim aslında deneyimlerim doğrultusunda üç tane başarı yolumuz var bizim. Burada iş modeline bakış açısı, özümseme, kumar gibi bakmama. Gerçekten bu işin bence yüzde yetmiş yüzde sekseni duygusal, yüzde yirmisi de bilgidir. O duygusal ve e, düzeni sağlamak için de gerekli olan bilgi gerekiyor işte. Nerede, nereye stop koyacağız? Yani dur abi o kağıt düştü ama çıkacak deyip daha bekleyip daha çok kayıp yapmadan kabullenerekten, kaybı kabullenerekten risk almak mesela. Örnek veriyorum yüzde iki düştüğü an kağıt tamam satış yapsın, daha fazla kaybetmeyeyim. Evet bugün yüzde iki zarara uğradım gibi bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle düşünmemek gerekiyor. Dur bu düştü ama çıkacak. Hani dur kanka girelim <laughs> gibi bakmamanız gerekiyor oluyor. Ya mesela borsa oynamak kelimesi de buna biraz aslında şey, kumar oynamak gibi. Borsa bir iş modelidir. Bunu anlamak çok önemli. Bunu da aslında doğru bilgilerle, tekrarlarla, ekran süresiyle, zamanla anlıyorsunuz arkadaşlar doğal olaraktan. Çok çok böyle muazzam yetenekler gerekmiyor. Sadece bakış açısını inşa etmemiz gerekiyor bu iş modelinde. Saat aralıklarını bilmek, yani burada işte Amerika saatiyle, pardon Türkiye saatiyle saat dört buçukla genel olaraktan altı arası Amerika'daki borsanın en aktif olduğu dönem diye nitelendirebiliriz. Burada daha hacimli işlemler oluyor. Yani daha çok al satılar oluyor. Yani mumlar daha hızlı hareket ediyor. Bu saat aralıklarını bilmemiz lazım. Yine aynı şekilde saat aralıklarını mum grafiklerde de bilmemiz gerekiyor. İşte bir saatlik mum grafiğinin çizelgesi farklı olabiliyor gibi düşünün. on beş dakikalığın, beş dakikalığın, bir dakikalığın farklı oluyor gibi düşünün. Burada işlemlere göre işte day trade, swing trade, invest trade'e göre de o mumları okumamız, o çizelgeleri okumamızın teknikleri değişiyor ve farklı yöntemler gelişiyor diyebiliriz.
Risk yönetimini bilmek arkadaşlar. Kaybı da kabullenmek, kazancı da kabullenmek, borsayla kavga etmemek, on kaybettim şimdi kazanacağım deyip para yatırmamak. Dediğim gibi kumar çizgisine kaymadığınız sürece bu işten para kazanırsınız. Kumar çizgisine kaymamanız gerekiyor. En zoru bu. Bunun üzerinde duracağım defalarca. Çünkü bazen biz bile kavga ediyoruz borsayla. Bu çok ince bir çizgi. Çünkü insan doğası, içgüdülerimizle hareket ediyoruz. Ve her şeyin çok kolay olması aslında bu süreci zor kılıyor. Yani burada ben şu an bakın sizin önünüzde al dediğim an alıyor, sat dediğim an satıyor. Çok kolay işlem. Açmak, kapatmak. Bu kolaylık çok güzel. Evet, hiçbir şey hazırlık yapıp işte bir yere ofise gidip ya da ne bileyim banka şubesine gidip hani bir şeyler al sat fiziksel uğraşmamız gerekmiyor. Ama bu kolaylık da insan durumu işte o gün belki hastasınız, farklı böyle prosesten yani süreçten çıkabiliyorsunuz. İşte bu süreci bilmemiz gerekiyor. Hasta da olsanız, işte sevginizden de ayrılmış olsanız, derdinizde tasanız olsa, çok da mutlu olsanız o süreciniz olacak. O süreci oturtacaksınız. Nerede çıkıp nerede gireceğinizi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları da öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar bu video bu şekilde borsaya giriş şeklinde size kısa bir anlatmak istedim. Bir sonrakinde yaptığımız işlemleri, genel daha detaylarını ineceğiz. Yazılım kullanım şekilleri olsun. Broker nedir? Neler kullanıyoruz? Brokerlarla ilgili detayları ben aşağıya bırakırım. Bakabilirsiniz. Hani bilginiz olmadan tabii ki de şu an direkt üye de olmayın. Önce bu süreci bir özümsememiz gerekiyor. Sonrasında yazılımlar ve brokerlar yani al sat yerine girmemiz gerekiyor. Diğer türlü kumara kayacaktır arkadaşlar. Asla Telegram'dan işte koyuyoruz parayı, şu geldi, trend çıktı. Yani bu abinami tabirle kusura bakmayın. Şu kafalara girmeyin arkadaşlar. Siz bilgili, zeki bir şekilde kumar olmadığını bilerekten, iş modeli olaraktan şirketlerin burada var olduğu ve şirketlerin minik minik ortaklar olup bizim yeri geldiğinde ortaklıktan çıktığımızı bilerekten belki de arsa al sat gibi de bakabilirsiniz. Artık bir kendi kafanıza bunu bir normalleştirerek girmeniz gerekiyor. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.